Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Altın fiyatlarını sizlere aktaralım. Gram altın alış fiyatı bin on beş lira, satış fiyatı bin on beş lira. Çeyrek altın alış fiyatı bin altı yüz kırk dört lira, satış fiyatı bin altı yüz yetmiş lira. Yarım altın alış fiyatı üç bin iki yüz seksen sekiz lira, satış fiyatı üç bin üç yüz kırk yedi lira. Tam altın alış fiyatı altı bin beş yüz elli altı lira, satış fiyatı altı bin altı yüz altmış üç lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı altı bin yedi yüz sekiz lira, satış fiyatı altı bin sekiz yüz yirmi altı lira. Ons altın alış fiyatı bin yedi yüz otuz altı dolar, satış fiyatı yine aynı şekilde bin yedi yüz otuz altı dolar. Ata altın alış fiyatı altı bin yedi yüz beş lira, satış fiyatı altı bin sekiz yüz yirmi yedi lira. on dört ayar altın alış fiyatı beş yüz doksan iki lira, satış fiyatı beş yüz doksan iki lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı yedi yüz altmış bir lira, satış fiyatı yedi yüz altmış bir lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı dokuz yüz yirmi üç lira, satış fiyatı dokuz yüz elli beş lira. Gram altın alış fiyatı on altı bin iki yüz seksen bir lira, satış fiyatı on altı bin altı yüz on iki lira. Eski çeyrek altın alış fiyatı bin altı yüz on üç lira, satış fiyatı bin altı yüz kırk sekiz lira. Eski yarım altın alış fiyatı üç bin iki yüz yirmi altı lira, satış fiyatı üç bin iki yüz seksen iki lira. Eski tam altın alış fiyatı altı bin dört yüz elli iki lira, satış fiyatı altı bin beş yüz doksan beş lira. Eski gram altın alış fiyatı on altı bin yüz otuz bir lira, satış fiyatı on altı bin dört yüz altmış üç lira. Gümüş alış fiyatı on lira doksan kuruş, satış fiyatı on lira doksan sekiz kuruş. Beşli altın alış fiyatı otuz iki bin dört yüz elli dört lira, satış fiyatı otuz dört bin beş yüz elli dokuz lira. iki buçuk altın alış fiyatı on altı bin üç yüz yirmi dokuz lira, satış fiyatı on altı bin üç yüz otuz iki lira. Hamit altın alış fiyatı altı bin altı yüz doksan üç lira, satış fiyatı altı bin dokuz yüz on bir lira. Ons altın euro cinsi alış fiyatı bin yedi yüz otuz altı euro, satış fiyatı bin yedi yüz otuz yedi euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.